İtalyanlara kaptan olacağım abi.
Akıllı olsunlar diyor musun?
Tamam. Ve cidden hayatımda çektiğim en anlamlı videolar şu an bir numara. Bir Türk olarak, kaptan olarak sahaya çıktım, oynadım. Golümü de attım, çok keyif aldım. Yani ilk başladığım zamanlar yemin ederim böyle bir şey beklemiyordum. Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün odada bağırabiliyorum çünkü evde değilim. Faroe Adaları'ndayım. Biliyorsunuz Juventus'un içerik üreticisiyim ve Faroe Adaları'na Juventus ekibimle geldim. Burada birbirinden güzel videolar çekeceğiz ve ülkemi temsil edeceğim. Türkiye milli takım formam da yanımda. Çok güzel tecrübeler kazanacağım. Maçlar yapacağız, sahaları gezeceğiz ve siz de benimle birlikte olacaksınız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. O her beğeni, abone bana çok güzel bir motivasyon oluyor. Bir asist oluyor. Ben nasıl bizi gururlandırıyorsam siz de beni gururlandırmayı unutmayın. Arkadaşlar çok güzel tecrübeler edineceğiz. Sadece izlemede kalın. Ve iki takım olacak Extreme Fields'ta. Bir ev sahibi, bir deplasman. Ben deplasmandayım ve deplasmanın kaptanı benim. Belki buralara efekt falan bir şeyler koyarsın. Arkadaşlar çok güzel şöyle bir paketimiz var. Burada Extreme Fields yazıyor. Bakalım burada neler var. En başta bir çift Adidas kramponumuz var. Andrea bana sormuştu ne kullanıyorsun diye. Skechers giyiyorum demiştim. Bu maçlık bizim için Adidas krampon giyebilir misin dedi. Ben de okey giyerim dedim yani. İki tane forma görüyorum. Biri böyle siyah beyaz Extreme Fields yazıyor. Şimdi bir üstünde görelim bunu. Arkadaşlar forma bu şekilde. Ya forma değil, tişört yapmışlar. Bunu işte giderken kahvaltıda cartta curtta giyeceğiz büyük ihtimal. Ya da giyeceğim. Evet, bir forma daha çıktı. Şöyle bir forma. Sarı formamız Juventus'umuzun. Arkasında da 25 Extreme Fields yazıyor. Niye 25? Çünkü 2025'e özel yapıyorlar bu etkinliği. <laughs> Yani bu sezonu olduğu için 25. Bundan bende var. Bu turnuva bittikten sonra eskisini ya da bunu bu videodan abone olanlara özel birine verebilirim. Böyle videodan özel olarak geliyor. Ya bak şu an ekran çıktı. Videoyu çoğu izleyen kişi kullanıcı abone değil. Arkadaşlar yapmayın. İzliyorsanız abone olun ya. Küçük bana bir asist yapın, destek olun ya. Bu formada bu şekilde. Arkadaşlar şimdi diğer paketimizi açıyorum. Oğlum makyaj kanalları gibi paket açıcı oldum ya. Ve bunun şortu var. Yine 25 numara. Juventus. Çok fazla Juventus eşyam var. Ve son olarak da Juventus çorabımız var. Deplasman forması. Zaten kramponları gösterdim. Her şeyimiz okey. Yarın sabah kahvaltıda görüşmek üzere diyorum. Sizleri öpüyorum.
Selam aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne haber Zafer'im?
Ümit abi eşiyle dükkanda.
Hadi gel, müjdeler ver, gözlerimdeki yaşları sil yeter. Ciao ciao buongiorno, ciao ciao buongiorno. Arkadaşlar günaydın. Şu an kahvaltıya iniyorum. Takımım da aşağıda. Bugün büyük gün. Garip bir yer. Bakın şimdi. Bir de oda anahtarlarımız böyle kocaman ya. Bu da kaldığımız yerleşke, semt. Ne denirse artık. Şimdi kahvaltı zamanı. Bakalım ne yiyeceğiz. Canım sucuklu yumurta çekiyor. Orti günaydın. Oğlum sonunda birisiyle konuşuyorum lan. Çok garip.
Gece gece kafeye mi?
Bro, good morning. For my YouTube channel. Say hi. Say merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Yes. <laughs> Abi ne yiyorsun?
Böyle zengin bir kahvaltı tabağım var şu an.
Ya bırak ya. Ben de diyorum ki yukarıda canım yumurta, sucuklu yumurta istiyor.
Aynen ben söyledim. Garson şimdi sucuklu yumurta yaptıracağım.
Ha, bana da desene, ben söyleyemem. Omlet yiyeceğim ben.
Ben menemen sipariş verdim senin için.
Tamam, ben omlet yiyeceğim. Andrea, how are you?
Şaka yapıyorum oğlum.
Very good. How are you guys?
Do you want to say something my YouTube channel?
Just say hi, can I?
Okay. Arkadaşlar bu da Andrea, Juventus'ta bizimle ilgilenen kişi.
Ciao, ciao guys. Ready for today, eh? Big game, big game.
Yes, look, look, look. I'm captain.
Extreme Fields.
Arkadaşlar şimdi kahvaltımı aldım. Burada istediğim gibi rahatça konuşup küfür edebiliyorum, rahat takılabiliyorum. Şimdi size tabağımı göstereyim. Çok safe. Yedi bayağı Türkiye'yi, futbolu biliyor arkadaşlar. Çok kral çocuk. Ya onun Instagram hesabı da çıktı. Net bakın, harika fotoğraflar çekiyor değil mi Aral abi?
Aynen öyle, adamdır. Çok büyük adam.
Adamdır. Yes.
Dostumuz buradaki.
Say Say what? Yes. Orayı bipli koy Mert. <laughs> Okay, thank you. Ne yapıyorsun anne? Kahvaltı yaptık. Şimdi Aral abinin yanına gidiyorum. Sonra tüm gün sahada olacağız. Çekim mekim maç falan var. Arayamayacağım yani.
Tamam, yarın da var mı çekimin?
Yarın da var. Gezi falan da var. Yani gezeceğiz de biraz.
İyi, tamam. Hadi dikkat et.
Tamam. YouTube videosuna bir şey diyor musun? Seni duyuyorlar şu an.
Güzel oynamalar da ne diyeyim.
<laughs> İyi tamam, hadi bay bay.
Bol şans. İyi gezmeler. Hadi bakalım.
Hadi bay bay. Evet, çantamız hazır. Şimdi sahaya gidiyoruz. Ay çok heyecanlı. Kızlar benden direndi.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken.
Abi bu tripod var. <laughs> Aral abi diyor ki düştün zannettim.
Oğlum vallahi düştüm zannettim ya.
İtalyanlara bize verebileceğimiz maksimum rahatsızlık a**ına koyayım. Evet, nihayet sokaklara indik. Bu önümüzdeki tayfa da fan. Yani Juventus'un lokal fanları.
Evet.
Rüzgar var, bağıracağım. Mikrofon çantada. Sağda takacağım.
Ya bu adamları Juventus yaptığı kampanyayla buraya getirmiş.
Aynen, hepsi çok büyük. Oğlum adam Fransız. Fransız doğumlu. Fransa'da yaşıyor.
Tabii tabii. Sadece İtalyan değil yani. Fransız var.
Adam diyor ki Fransa Paris'ten nefret ediyorum. Mbappe'yi sevmiyorum.
Evet.
İtalya sadece Juventus falan.
Adam doğma büyüme Juventusluymuş. Brezilya'dan gelen var. Garip bir ortam yani.
Türkiye'den gelen var.
Garip bir ortam.
Burada Tuzla Marina, Kalamış Marina gibi düşünün.
Karamış Yat Limanı gibi.
Aynen, Faroe Limanı burada. Arkadaşlar şu kırmızı yerde buranın en eski yerleşkesi yani. En ilkler hep orada yaşıyormuş. Oo. Oğlum futbolcu gibiyiz lan. Bugün futbolcuyuz. Bugün içerik üreticisi değil, futbolcuyuz. Abi herkes de çekiyor ama. <laughs> Dur, bu değil, bu değil, bu değil. Özür dilerim. <laughs> İnşaat yapmayacağız.
Gemiyi çek, gemiyi.
Ay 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 ay. Bizim otobüs de bu. Çekilin lan. <laughs> Fena. Fena. Hi. Ciao ciao. Buongiorno.
Samet.
Hi.
Aral.
Hi guys.
Yani.
Hi. Abi gel arkaya gel.
Papaz topçu mu hocam?
Hi guys, hi. Do you know Icardi?
Yes.
What do you think about Icardi? He's good striker, yes?
Yes.
Yes. Yeah, of course. We love so much Icardi in Turkey.
Because he plays for Galatasaray now.
Yes, I'm Galatasaray fan. In Turkey. Right now I'm also Juventus.
Karlı Dağın zirvesinde sevimli bir kız var, adı Haydi. Haydi.
Marmaris'e falan git şöyle aynı.
Buralar benzer. Az çok o da bence.
Vallahi bak Marmaris'e git aynı böyle.
Büyük babanın yanında köpeğiyle Alplerde yaşar.
Nere lan? Neresi efsane bakayım buranın. Şimdi göreceğinize inanamayacaksınız.
Bismillahirrahmanirrahim dedim. Sen seçildin Recep.
Can you take me? Of course. Ah, my bro.
I'm gonna play too, so.
<laughs> Okay.
Bagara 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 bir şeyler söylüyor.
Arkadaşlar şimdi sahadayız. Dağdayız daha doğrusu. Çok iyi durmuyor mu arka? Lan kar yağıyor.
Allah kar yağıyor.
Çok iyi durmuyor mu? Şimdi burada Üstümüzü değiştireceğiz.
Kuzular meyliyor.
Kuzular meyliyor cidden.
Harbi kar yağıyor.
Arkadaşlar Kenan Yıldız'ı o kadar çok seviyorlar ki. Bro, what is your name?
Luca.
Luca. Luca Kenan'ı o kadar çok seviyormuş ki kılıfına koymuş ve oğluymuş abi o fotoğraftaki. Oğlunu çıkartmış. Do you want to say something, my fan?
Hi.
Say
Go all to follow Samet.
Yeah.
Very good guy.
Thank you. Arkadaşlar şimdi maç için giyindim. Aral abi de giyinsin, beni bir çek abi. Outfit'imi çek. Tamam. Maç kitimiz. Full yüzümü takip edecek şimdi. Sen dur orada.
Tamam.
Aynen. Formalarımızı giydik. Hazırız. Sahaya çıkacağım. Çok kalabalık. Burada bir şey çok çekmek istemiyorum. İnsanlar rahatsız olmasın. Zaten yeterince rahatsızlık veriyorum. O zaman sahaya öpeyim geçelim. Arkadaşlar sahamız bu. Fena bir saha ve hazırım. Ben deplasman takımının kaptanıyım. Isınacağız, içerikler çekeceğiz. Maçı nasıl vereceğim bilmiyorum. Umarım etrafta biri olur da çekeriz. Aral abi benim kombinimi çeker misin? Kombinim bu şekilde.
Nasılım babuş?
Fena hazırım ama donuyorum. Vallahi donuyorum.
İyi mi çok mu faça? Faça.
Çok soğuk.
Evet, bayağı soğuk. Okey.
Sağ sola ne diyorsun? Yorum yap sağ solla alakalı.
Sağa sola yapılacak bir yorum yok yani. Benim haddime değil yorum yapmak. Ama benim haddime kaptanlık yakıştırmışlar. Çok garip işte. Oğlum İtalyanlara kaptan olacağım abi.
Akıllı olsunlar diyor musun?
Var ya. Çok güzelsin be. Faroe.
Çok güzelsin
Ulan Faroe, sen mi büyüksün ben mi lan? Arkadaşlar şimdi soyunma odasındayız. Bu en sağda eski profesyonel futbolcu var. Matri. Ekrana geldi golü. Şu şeyi falan ünlü. Soyunma odamız çok küçük çünkü böyle bir köy gibi burası. Bir köyde maç yapacağız. Abi çok aşırı heyecanlıyım. Yemin ederim çok heyecanlıyım. Çünkü bilmiyorum, çok büyük sahada oynayacağız. İlk defa böyle bir alanda oynayacağız ve ya come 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 come. O da goalkeeper. Say
Best goalkeeper in Italy.
Ah, he got the Velcro. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket.
Böyle soyunma odamızda şurada duş var. Ve burada pisavur.
Burası Panathinaikos.
Burada pisuarlar arasında şey yok. Boşluk var ama. Böyle bir şeyde yanındakini görüyorsun. Duşa baksanıza. Burada ben herkesi görürüm. Yani o yüzden ben burada duş almayacağım. Çok alkol tüketiyorlar. Ağzıma bir tane bile sürmedim. I have coffee. Ay. İngilizce arkadaşlar.
To try to do it like 1, 2, 3, 4, 5, 6, and the last one here.
One, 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 one.
Vai.
Arkadaşlar burada herkes burada. Karışığız. Rakip, team. Everyone is here. Say hi my YouTube channel. Hi. <laughs> Deli bu.
Delirmiş bu, kafayı yemiş.
Arkadaşlar şimdi sahadayız. Biraz ısınacağız. Kendimize geleceğiz. Ondan sonra artık maç başlayacak büyük ihtimal. Şu sahayı biraz daha detaylı alayım. Gerçekten sahada oynamak, Juventus için oynamak çok büyük bir gurur. <laughs> Özellikle Türk olarak gelmek çok garip hissettiriyor. Şimdiden tüm destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Biz ısınmaya kaçar. Şu anda yemek yiyoruz. Karides, yumurta, ekmek, patates, salatalık, kola. Burada kola böyle jöle olarak. Abi maç o kadar soğuktu ki yani maç dediğimiz içerik çektiğimiz kısım ve maçtan önce birbirimizi tanımamız için yaptığımız o hazırlık maçı o kadar soğuktu ki. Ya abi benim de hayatımda en üşüdüğüm birinci gün, ikincisi de çıldırdı.
Hayatımda en üşüdüğüm gün. En üşüdüğüm gün. Ve kar yağdı. Şu an ama güneşli.
Evet, bundan bir saat önce bir değil kar yağıyordu. Şu an güneşli. Şimdi yemek yiyip tekrardan sahaya geçeceğiz. Bence abi İngilizcemi burada çok geliştirdim ha. Herkesle konuşuyorum.
Bu arada şaka bir yana gerçekten anlaşabiliyorsun insanlarla.
Evet, evet.
Adam olana çok bile.
Adam olana çok bile harbiden. Çok yoruldum ya. Bir an önce otele gidip uyumak istiyorum. Siz de arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi maç öncesi biraz yemek yedik, dinleniyoruz. Sonra sahaya gidip maçımıza başlayacağız. Burada bizimkiler bowling oynuyor. Ben enerjimi harcamak için, şaka, çok kötü oynadığım için, rezil olmamak için İtalyanlara oynamayacağım dedim. Şimdi maçımız başlayacak, hazırlanıyoruz. Ben rica ettim. Juventus'taki kameraman abi görüntü alacak edecek. Umarım güzel bir maç olur, güzel görüntüler çıkar. Ne yapacaklar, nasıl görüntü çıkacak tam bilmiyorum ama deneyeceğiz güzel şeyler için. Bana şans dileyin.
Arkadaşlar maç bitti. Yenildik.
Arkadaşlar oynadık ve mağlup olduk, yenildik. İyi akşamlar.
Ama önemli olan eğlenmekti. Gerçekten son zamanlarda oynadığım en anlamlı maç oldu. Çok keyif aldım. Çok farklı bir sahaydı. Ama çok soğuktu. Rüzgar, her şey çok zordu. Maçın son golünü atmak da bana nasip oldu. Kenan gibi sahadan attım. Ama atmadan önce Andre'ye sordum burada oynayabilir miyim dedi diye. Okey dedi. Ondan sonra orada oynayınca sağ ayakla koydum. Bir tane Quaresma gibi üst direğim var. Benim senin de var. Her şey çok iyiydi ya. Çok yorulduk. Biraz dinlenmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi maç sonu yanımda rakibim Matteo vardı. Matteo, what do you think about match?
It was a beautiful match.
Aha.
This guy is incredible. One of the best Turkish player I've ever met.
Thank you.
So follow him because he's very strong.
Thank you, I appreciate bro. I'm not player, I'm YouTuber.
And
I'm just YouTuber. Evet arkadaşlar, maçımızı da yaptık. Bir Türk olarak, kaptan olarak sahaya da çıktım. Oynadım, golümü de attım. Çok keyif aldım. Ve cidden hayatımda çektiğim en anlamlı videolarda şu an bu bir numara. Yani bir yıl önce YouTube'a başladım. 1,5-2 sene önce içerik üretmeye başladım. 3'e dayanıyor tabii ki de. Yani ilk başladığım zamanlar yemin ederim, yemin ederim böyle bir şey beklemiyordum. Yani sadece eğlence amaçlı başlamıştım ama işlerin bu kadar ciddiye alınacağını, beni bu kadar seveceğinizi, beni bu kadar yetenekli göreceğinizi hiç tahmin bile etmiyordum. Yani hiç tanımadığım insanlar, burada yerel halk var. Onlar da maça dahil oldu. Faroe Adalılar. Yani onlar, İtalyanlar, Fransız fanlar falan da var Juventus'un. Hepsinin maç sonu gelip gerçekten yeteneklisin, çok iyisin. Yani takip edin, bunu takip edin demeleri. Bak anlatırken tüylerim diken diken oldu. Ne kadar belli olur bilmiyorum ama bilmiyorum ya. Çok konuşamıyorum. Çok güzel, çok güzeldi. Gerçekten her şey çok güzeldi. Çok güzel bir video oldu. Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Nasipse bir sonraki bu tarz videomuz da İtalya'da olacak ve çok büyük bir isimle olacak. Siz sadece takipte kalın. Beni destekleyin. Beni sevin. Yeter. Çünkü ben sizi çok seviyorum. Ah.